Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Süper ötesi bir soru çözeceğiz. Ufkumuz ve bakış açımız hiç bu kadar derinleşmemişti, genişlememişti diyeceksiniz. Evet, bu kadar iddialı söylüyorum. Şimdi arkadaşlar ben soruyu çözmeden önce siz bir videoyu durduruyorsunuz. Kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz, uğraşıyorsunuz. Çünkü ne diyorum? Uğraşılmayan, çözülmek için gayret gösterilmeyen bir soru kıymeti bilinmeyen bir sorudur. Bu sorunun da kıymetini, değerini anlamak için sizlerin uğraşması gerekiyor. Çözmek için biraz emek sarf etmeniz gerekiyor. Şimdi durdurduğunuzu varsayıyorum ve evet, sorunun çözümüne geçiyorum. Arkadaşlar soruda bir düzgün altıgen verilmiş. Buradaki K noktası altıgenin iç bölgesinde bir noktaymış ve üçgenlerin alanları üzerinde gösterilmiş. Bu verilere göre diyor düzgün altıgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Öncelikle arkadaşlar sizlere bir hatırlatma notu düşeceğim ve bu hatırlatma notunun üstüne soruyu çözeceğim. Hatırlayalım arkadaşlar, düzgün altıgen iç açısı 120 derece olan çokgensel bir bölgeydi ve uzun köşegenler çizildiği zaman içerisinde 6 tane eş kenar üçgen oluşuyordu. Hatta bu uzun köşegenler aynı zamanda neydi? Simetri ekseni ve açıortaydı. Şöyle birkaç tanesini göstereceğim. Düzgün altıgenin bütün kenarları birbirine eşit olmak üzere. Onu da belirttiğim zaman birkaç tanesinde. Şimdi buradaki asıl olay şu. Arkadaşlar bakın, düzgün altıgenin ben şu kenarlarını uzatırsam eğer, şöyle uzatıyorum. Burada aynı zamanda yine bir eşkenar üçgen oluşacaktır. Dış açısı düzgün altıgen 60 derece veyahut da 120-180'i tamamlayabilirsiniz. Fark etmez. Diğer taraftan da şöyle bir uzatma yapıyorum. İşte bu şekilde ve yukarıya doğru da uzattığım zaman işte neyi göreceksiniz? Bakın şu anda bir eşkenar üçgen göreceğiz. Çünkü arkadaşlar bu açı 60 derece. Bunlar 60'ar derece. Yine tepede 60 derece. Çünkü şu açılar 60'ar derece olduğu için ben şu noktaya bir T diyeyim. Burası K olsun. Burası da L olsun. Şimdi TKL eşkenar üçgeni oluştu. Yani biz düzgün altıgenin kenarlarını uzattığımız zaman bir eşkenar üçgen oluşuyor. Ya da arkadaşlar şöyle de bakabilirsiniz olaya. Bakış açınızı değiştirdiğiniz zaman bir eşkenar üçgenin şöyle köşelerinden kestiğimiz zaman, işte şu üç köşeden kestiğimde oluşan şekil ne oluyor? Bir düzgün altıgen oluyor. Yani iki farklı türde bakabilirsiniz. Düzgün altıgeni uzattığımız zaman bir eşkenar üçgendir. Ya da bir eşkenar üçgenin köşelerinden kesildiği zaman oluşan bir düzgün altıgendir. Şöyle üzerinden geçiyorum yeşille arkadaşlar, işte düzgün altıgen. Bu oluşan şekilde de bu üçgenlerin her biri birbirinin nesidir arkadaşlar? Aynısıdır. Eş üçgenler. Bu hatırlatma bilgisinden sonra sorunun çözümüne geçebiliriz artık.
Arkadaşlar hatta öncesinde şunu söyleyeyim. Bakın burada verilmiş olan K noktası içeride herhangi bir nokta. Yani bu içerideki noktayı şöyle köşelerle birleştirdiğimiz zaman oluşan buradaki üçgenlerin alanları toplamı bize altıgenin alanı verecektir. Ama aması var işte. Bu üçgenlerin alanlarını bu şekilde bulamazsınız. Ne yapmamız gerekli? İşte bu bilgiden yararlanmamız gerekli. Onun için bunları hemen siliyorum ve AB'yi uzatıyoruz. B, FE'yi de uzatarak burada da bir eşkenar üçgen oluşturuyoruz. Düzgün altıgenin kenarlarının eşitliğini de gösterelim ki bunlar bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Eğer göstermezsek o zaman bilgiyi net olarak kullanamayız. Şu açının 60 derece, bu açının da 60 derece olduğunu gösterdikten sonra şuraya da T noktası diyeceğim. Şu andan itibaren beni çok iyi takip edin, dinleyin ve bakışlarınızı yoğunlaştırın. Şimdi ilk hareketimiz şu arkadaşlar. Bakın burada eşit uzunluklar görüyoruz ve alanlar söz konusu. Biz bu eşit uzunlukları nasıl kullanabiliriz? Şimdi soru içerisinde soru, bilgi içerisinde bilgi. Alan var, eşit uzunluklar var. O halde alanları bu eşit uzunluklara göre ne yapmamız lazım? Paylaştırmamız lazım. Dağıtmamız lazım ve hareket tek, çok net. Arkadaşlar tek hareketle işi bitireceğiz. T ile K'yı birleştiriyorum ve dikkat edin diyorum. KTA üçgeni ile KAB üçgeni. Arkadaşlar bu üçgenler tabanları eşit olan, yükseklikleri eşit olan üçgenler değil mi? Evet. O zaman alanları da ne olmalı? Birbirine eşit olmalı. AB'ye 8 birimlik alan geliyorsa eğer TA'ya da 8 birim karelik alan gelmeli. Peki şimdi devam diyorum. Burayı hallettik. Sonra dönüyorum buradaki eşitliklere. Arkadaşlar bakın burada da eşit uzunluklar var ve Edirne Kastamonu Fatsa üçgeni ile Fatsa Kastamonu Trabzon üçgenine bakın. Tabanlar eşit olduğuna göre alanların da birbirine ne olması gerekli? Eşit olması gerekli. O halde Fatsa Kastamonu Trabzon üçgenin alanı da 14 olur diyorum. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bakın üzerinden geçeceğim dörtgensel bölgeye çok dikkat ediyorsunuz. FT, A, K, işte şu dörtgensel bölge. Bu dörtgensel bölgenin toplamda alanı 22 birim kareye eşit midir? Evet, eşittir. Tamam, şimdi buraya yoğunlaştık, gördük ve ben bunu sileceğim arkadaşlar. Çünkü birbirine karışmasını istemiyorum. Şu toplamda 22 olduğunu bulduk. 14 ile 8'i sileceğim. FTAK dörtgensel bölgesi madem 22 birim kare. Arkadaşlar bakın şu üçgenin alanı yani FKA üçgen alanı 13 ise 22'nin 13'ü gittiği zaman geriye 9 kalır mı? Kalır. Demek ki FTA üçgenin alanı, rengimizi değiştirelim, başka bir renk alalım. Evet, buraya kaç kalmış olacak? 9 kalmış olacak. İşte olay bitti artık. Bizim bulmak istediğimiz altıgenin alanı çıktı sayılır artık arkadaşlar. Çünkü bu üçgenin alanı 9 ise bakın sol taraftaki şekle dönüyorum. Bu üçgenin alanı 9 ise Bunların her birinin alanı ne olmalı? 9'a eşit olmalı. Bu durumda altıgenin içerisinde 6 tane eşkenar üçgen olduğuna göre 6 çarpı 9 dediğimizde bu altıgenin alanı da 54 olur. Yani doğru cevap A şıkkı bulunur. Yıldızı koyalım değil mi? Bir tane yıldız yetmiyor arkadaşlar bu soru. 3 yıldızlı bir soru. Gerçekten süper ötesi bir soru. Yani bu soruyu gördüğüm zaman mutlaka paylaşmam gerektiğini düşündüm sizlerle. Çünkü bir sorudan fazlası bu. Evet, altıgenin eşkenar üçgenlerden oluştuğu bilgisi var ama bunun yanında yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla doğru orantılıdır meselesi söz konusu. Bunu kullandıktan sonra her iki taraftan da arkadaşlar sorunun cevabını bulmuş olduğunuz bir eşkenar üçgenin alanından altıgenin alanına gidiyorsunuz. Takıldığınız, anlayamadığınız herhangi bir nokta olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bunun yanında arkadaşlar farklı soru tiplerini, enteresan ve alternatif çözümleri kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı, kanala abone değilseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Herkese yeniden iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.